Merhaba arkadaşlar, ben Duygu. Bugün sadece siz ve ben varım. Bugün şöyle bir şey yapacağız. Sürpriz Yazar adlı bir kase oluşturdum ben. Bunun içinde 3 tane kitabın yazarı var. Birisi Penguen adında bir kedi. İkincisi Alaaddin'in Geveze Su Boruları. Üçüncüsü ise Sevimli Dostlar Oteli. Evet. Şimdi buradan bir tane seçeceğim. İyice çalkalayacağım. Yani hangisini seçsem bilemedim. Bir daha çalkalayayım. Çok iyi çalkalanmamışa benziyor. Evet. Seçeyim. Bir tam olarak emin olamadım çünkü. Şöyle size göstereyim ben. Holly Webb. Holly Webb kimin yazarıymış? Kedi. Evet, bunun. Penguen adında bir kedi. Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları'nın 8-13 yaş. Böyle bir kitap. Buradaki yazıyı okuyorum sizler için. Alfie'nin tombul bir kedisi ve gizli bir bahçesi vardı. Günleri eğlence ve macerayla geçiyordu. Ancak her şey değişmek üzereydi. Böyle de bir şey var, ayrıcı var. Alfie 2 yıl önce kapıda sıska bir yavru kedi bulmuş. Siyah beyaz penguenlere benzediği için de yavruya Penguen adını vermişti. Kedisiyle birlikte bitişteki terk edilmiş bahçeye geçit bulduklarında şansına inanamamıştı. Hele bir de dallarına tırmanıp etrafı seyredebileceği elma ağacını keşfedince bütün boş zamanlarını bu harikalar diyarında geçirmeye başladı. Ancak bahçenin bir sahibi vardı. Üstelik bu gerçekten çok ama çok can sıkıcı bir kızdı. Kitabın devamını öğrenmek istiyorsanız ve merak ettiyseniz alıp okuyabilirsiniz. Ben sizler için arkasındaki yazıyı okudum ama siz çok heyecanlandıysanız ve sonra neler olacağını öğrenmek istiyorsanız alıp okuyabilirsiniz. Dediğim gibi bunu 2 kez söyledim. Şimdi bir kitap daha sizin için okuyacağım. Sonra da sonlandıracağız videomuzu. Karıştırıyorum. Şöyle Penguen adında bir kediyi buraya koyuyorum. Alaaddin'in Geveze Su Boruları mı yoksa Sevimli Dostlar Oteli mi? Şimdi buna bakacağız.
Hepsi de birbirinden güzel. Bakalım. Kate Finch. Yani Sevimli Dostlar Oteli. Şöyle göstereyim. Bütün hayvanlar davetlidir yazıyor. Böyle kapıda biri mi var diye yazıyor. Çok tatlı bir kitap. Burada diğer kitapları da var bunun. Sevimli Dostlar Oteli Büyük Sürpriz, Gizemli Olay ve bunlar. Şimdi ben size bunu şuradaki arka yazısını okuyacağım. İkiz kardeşler Nehir ile Rüzgar anne ve babaları ile birlikte büyük büyük Şükran teyzelerinin oteline taşınıyor. Ama bir sorun var. Pırlanta Otel'in artık tek bir müşterisi bile yok. Otele müşteri çekemezlerse Şükran teyzeleri otelini satıp huzur evine yerleşmek zorunda kalacak. Neyse ki ele avuca sığmayan yavru köpek Paco onlara harika bir fikir veriyor. Acaba ne fikri veriyor olabilir? Siz de bunu merak ettiyseniz okuyabilirsiniz. Ben bunu okudum ve çok beğendim. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu vlog gibi bir şey oldu. Sizleri çok çok seviyorum. Beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.